Üsküdar Ezanları. İstanbul'da Üsküdar Ezanları çok özel bir yere sahiptir.
Üsküdar ezanlarını aynı gün içinde aynı yerden dinledik ve kaydettik. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı ezanlarının makamlarını ve ambiyansını size aktarmaya çalıştık.
Üsküdar camilerini görünenleri tanıyalım. Yeni Valide Camii, Gündüz. Minaresi gözüken Aziz Mahmut Hüdayi. Diğer bir minaresi gözüken Kaptan Paşa. Önde görülen Rumi Mehmet Paşa, arkasındaki minaresi gözüken Ayazma Camii, Şemsi Paşa Camii ve Mihrimah Sultan Camii. Evet, ezanlar başladı. Evet, Mihrimah'ta ezan okumaya başladı. Evet, diğer Yeni Valide'de cevap veriyor. Evet, ilk ezanlar Şemsi Paşa, Rum Mehmet Paşa'dan geliyor. Evet, Yeni Valide Camii başladı. Mihrimah Sultan Camii.
Üsküdar Meydanı'ndayız. Yatsı namazını ve yatsı ezanını bekliyoruz. Bundan önceki namaz akşam namazıydı. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı, seri, hatta deyim yerindeyse biraz da karışık gibiydi. Aslında akşam namazının özünde de bu var. Daha hızlı, daha seri olması, namaz da seri kılınmakta, ezanlar da hızlı okunmaktadır. Az evvel akşam ezanında onu gördük. Şimdi yatsı ezanı daha farklı olacaktır. Göreceğiz. Evet, vakit geldi. Biraz sonra yatsı ezanları okunacak. Muhtemelen Uşşak makamında olacak. Evet, Mihrimah Sultan ezana başladı. Yeni valide eşlik ediyor. Çifte ezanlar başladı. İşte makam, işte ses, işte ezanlar. Üsküdar ezanları. Bu videoya çok emek harcadık. Bu ezanları size dinletebilmek için. Umarım başarılı olmuşumdur.